O anda o anki sinirle aslında bizim müvekkilimize patladığını, müvekkilin herhangi bir kusurunun, bir ifadesinin, bir geri dönüşünün de olmadığını kendisi de beyan ediyor. Kendisini hani eşinin yanında daha iyi hissetmek için mi böyle bir harekette bulundu? Yahut dediğimiz gibi birikmiş bir öfkenin sonucunu burada yanında eşini dahi düşünmeden bir şekilde mi hareket etti? Onu müvekkilimiz bir motokurye. Son zamanlarda motokurye vatandaşlarımıza karşı artan bir şiddet eylemleri mevcut. Ee, bu şiddet eylemlerinden mağdurlarından bir tanesi de bizim müvekkilimiz. Kendisi her zamanki gibi çalıştığı büfenin önünde e, yeni siparişler alabilmek için motorunu park ettiği esnada başka bir vatandaş tarafından henüz daha aralarında sözlü bir tartışma dahi gerçekleşmeden yumruk yemek suretiyle darp e, ediliyor. Türk Ceza Kanunu seksen altıncı maddesine göre kasten yaralama suçundan şikayetçi olacağız. Devamında da e, Asliye Ceza Mahkemesi'nde bu suç hakkında e, davasının görülmesini ve cezanın bir an önce adaletin yerini bulması için sağlanmasını amaçlamaktayız. E, bu gibi durumlarda öncelikle bu şiddet eylemini gerçekleştiren faillerin de bilmesi gereken bir durum şudur ki, e, bu mağdurların uğramış oldukları bedeni zararlardan dolayı e, haklarında başlatılacak olan soruşturma kasten yaralamanın yanı sıra aynı zamanda herhangi bir mala zarar verme suçundan dolayı da e, kendileri hakkında cezai işlem uygulanacak. Herhangi bir şekilde motor, motora, ekipmana yahut e, o esnada bulunan e, başkaca mala zarar vermenin Türk Ceza Kanunu madde yüz elli bir ve yüz elli ikiye göre de e, cezası bulunmakta. E, emniyette alınan ifadede de karşı taraf kendisine zaten kastlı olduğunu müvekkilimizin bu esnada ne söyleyip ne söylemediğini bilemediğini, kastan dolayı herhangi bir şey duyamadığını, e, fakat yine de o anki sinirle şöyle bir şekilde geliyor müvekkile karşı. Ben zaten e, bundan önce iki tane kurye sinirlenmiştim, artık sende patladım diyerek hareket ediyor. Yani burada aslında müvekkilin hiçbir eyleminin, hiçbir e, suça itici yahut bunu e, tahrik edici bir durum söz konusu olmuyor. Tamamen birikmiş bir öfkenin neticesinde müvekkile karşı bir şiddet eylemi uygulanıyor.